Ne yapayım, sevdiklerimin zarar görme ihtimali hoşuma gitmiyor.
Burası ne olacak?
Otelim var.
Oteli.
Tamam sakin ol, bir şey yapmadım.
Ha, tamam dokunma ama bana.
Bırakırsam yine kaçarsın. Yok olmaz. Burada herkesin içinde dans mı edeyim?
Burada dans edelim. Kimse görmez bizi.
Hayır.
Şurası.
Riskli. Olmaz. Olmaz.
Beni kıracak mısın? Senden daha kıvrak elektrik direği gördüm.
Ama sen benim çok üstüme geliyorsun şu an. Ben biraz utandım sanki. Gözlerim.
Madem tespitte bulundum, bundan sonra yan yana gelmeyiz, olur biter.
Tamam ya, sakin ol. Tamam sakin ol. Kusura bakma. Az kalsın benim yüzümden ölüyordun. Tamam. Sadece rüyalarda olacak kadar güzelsin çünkü.
Çaresizlikten mi?
Yok öyle demek istemedim. İyi misin? Tamam. Hiçbir şey olmaz. Gitmiyorum. Gelmemi ister misin?
Yok, gerek yok.
Bayılma sonra yine.
Beni sormak için, öyle mi? Doğru.